Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda YouTube Premium'un sadece Amerika'da test aşamasında olan yeni reklam politikası hakkında konuşacağız. Bu yeni reklam politikası nedir? Sadece Amerika'da neden başladı? Zaten şöyle genel olarak baktığımızda YouTube'un herhangi bir test aşamasında olan uygulaması daha sonra kesinlikle hayata geçirdikleri için şu an bizi ilgilendiren önemli bir detay. Bu YouTube Premium'u bizi zorunlu hale getirmek için yeni düzenlemelerle beraber eğer herhangi bir kullanıcıysanız, hiçbir YouTube Premium üyeliğiniz yoksa ya da reklam engelleyici de kullanmıyorsanız tamamen sizleri ilgilendirdiğini söyleyebilirim. Şöyle genel olarak baktığımız zaman reklam politikasına zaten sıradan bir kullanıcının ilk izlemeye başladığındaki videoda beş saniyelik atlama butonunu görüyoruz. Bazı videolarımız zaten fazla görüntülenme almayan videolarda ise zaten bu özellik çalışmıyor. Direkt videoları izleyebiliyorsunuz. Eğer çok izlenmiş popüler bir videoysa zaten görüntülenme sayısına göre içerisine gömülen reklam sayısı çok daha fazla oluyor. Ama yeni politikasıyla beraber Amerika'da test aşamasında olan bu uygulama videolarımızın başına zorunlu atlanamayacak özelliğiyle beraber toplam altı tane video yerleştirmeyi düşünüyor. Bu şekilde siz altı tane videoyu sonuna kadar, daha doğrusu reklamları sonuna kadar izledikten sonra içerik videonuza ulaşıp izleyebileceksiniz. En başta zaten bunu zorunlu kılmasının sebebi reklamları sizlere kesintisiz izlemek ya da YouTube Premium almaya zorunlu bir hale getirmekten kaynaklanıyor. YouTube Premium hakkında hiçbir bilgisi olmayan arkadaşlar için kısaca bahsetmek istiyorum. YouTube Premium kesintisiz bir müzik dinlemenizi sağlayacak. YouTube müzik sekmesinden aynı Spotify'ı kullanır gibi YouTube müziği kullanabilirsiniz. Çevrim dışı internetiniz olsun ya da olmasın YouTube müzikten yararlanabiliyorsunuz. Tabii ki YouTube Premium'un en büyük avantajlarından bir tanesi izlediğimiz içeriklerin, videoların üzerlerinde reklam olmaması. Aynı zamanda beğendiğiniz içerikleri cihazınıza kaydederek uçak modundayken ya da internetinizin olmadığı noktalarda tekrardan kaydetmiş olduğunuz videoları açıp izleyebiliyorsunuz. İstediğiniz bir videoyu kaydettiğiniz zaman cihazınıza M P dört dosyası olarak inmiyor. Sadece bir alanda depolanıyor. YouTube Premium'unuz bittikten sonra dahi kaydetmiş olduğunuz videolara erişiminiz ortadan kaldırılıyor. Sadece YouTube Premium sürecinde çevrim dışı modunda izleyebilirsiniz. Premium sahibi olmak isterseniz bir aylık ücretsiz deneme ardından ayda on yedi lira gibi bir ücreti var. Şöyle genel olarak baktığımız zaman ayda on yedi T L büyük bir meblağ gibi gözükmese de birçok dijital platformlara üyeliğimizden dolayı katlanarak bu rakam artıyor. Yani zaten birçok insanın Netflix aldığı ya da farklı mecralarda birçok yabancı ya da yerli dizileri izlemek için zaten televizyondan uzaklaşmış olan bu kitlenin birçok platformlara aylık belirli meblağlar ödediğini görüyoruz. Toplandığı zaman çok ciddi bir meblağ haline geliyor.
O yüzden birçok insan, birçok kullanıcı YouTube Premium'a ayda on yedi lira vermek istemiyor. Bunun da farkında olan YouTube yöneticileri büyük ihtimalle tüm dünyaya yakın zamanda bu politikayı yayarak videolarımızın başında altı tane reklamı kesintisiz bir şekilde izleme zorunluluğunu dayatacaklardır bize. Bu kesinlikle hoş bir şey değil. Zaten birçok kullanıcının bir şeyler izlemek için kısa vaktini geçirmek adına YouTube'a girdiği, eğlenceli ya da belgesel, eğitim amaçlı birçok videolara ulaşabildiğini ama bu ulaşımın gittikçe zor ve parasal olarak farklı bir boyutlara yönlendiğini görüyoruz. on yedi T L ile başlayan bu ücretimiz daha sonra birden fazla kullanıcı ya da aile paketi içerisine girdikten sonra tabii ki meblağ yükseliyor. Genel olarak ekran sayısı kısıtlaması da zaten var. Herhangi bir Gmail'inize kaydolduğunuzda sadece bir cihazınızda açtığınız için YouTube Premium'unuz bir tane telefonda, bir bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Bu platformlara içerik hazırlayan arkadaşların en büyük gelir kaynağı reklamlar. Ama baktığınız zaman bir videoyu baştan sona izlerken tadında bazı aralıklarda reklamlar giriyor. Bu tolere edilebilecek bir sayıda ve seviyedeyken eğer siz bu videoları en başta altı tane reklam zorunluluğu kıldığınız zaman birçok insan YouTube'dan kaçıp farklı bir platformlara gireceğini söyleyebilirim. Ve biz video içerik üreticilerinin gelir kaynağına baktığınız zaman herhangi bir bin adet izlenmiş bir görüntülenmede YouTube Premium ile reklamsız izlenen gelir oranı inanılmaz düşük ama reklamlı bir şekilde Premium'a sahip olmayan kullanıcıların ise görüntülemelerinden daha bir üst düzey bir gelir sağladığını söyleyebilirim. Bizim bu platformda içerik üretmemizin en büyük önceliği tabii ki de gelir kaynağı ve bir kazanç elde etmek. Ama siz kullanıcılara zorunlu bir şekilde altı tane videoyu en başta izletirseniz birçok insan yani ayda on yedi T L vermeye yöneleceğini, içerik üreticilerinde çok zor durumda kalacağını söyleyebilirim. Bu politikanın umarım tüm dünyada ya da Türkiye'mizde kullanıma açılmamasını ümit ediyorum. En azından insanların emeğinin karşılığını ya da herhangi bir öğrencinin geliri olmayan ayda on yedi T L gibi bir premium ücretini ödemekte zorlanacak birçok insan zaten yaşıyor ülkemizde. Bu kitleye de zorunlu bir şekilde altı tane video izletmek o kadar da adil olacağını ben düşünmüyorum. Aynı politika Netflix Türkiye'ye ülkemize ilk geldiğinde uygun makul fiyatlarda başlayıp daha sonra ekran sayısını, kullanıcı sayısını artırmak için farklı politikalar yürüterek fiyatları da yüksek tutunca birçok kullanıcı Netflix'ten kaçıp yerli üretim olan Exxen'e geçtiğini söyleyebilirim. Birçok alternatif mevcut. Bunların arasında size benim önereceğim Amazon Prime üyeliğiniz. Gerçekten bir kahve parasına aylık üyelik sahibi olarak birçok Türkçe dublajıyla beraber izleyip uygun bir fiyata dijital platform sahibi olabilirsiniz. Ama bu genel olarak bahsettiğimiz tüm dijital platformlar YouTube haricinde para vermeden hiçbir şekilde video izleyemediğiniz için insanlar dünya genelinde en çok YouTube'u ziyaret ediyor diyebilirim. YouTube'un en popüler platformlardan bir tane olmasının sebebi zaten ücretsiz olmasıdır. E insanları bir araya getirip içerik üreticiyle bilgi almak isteyen insanları aynı mecrada buluşturduktan sonra önüne reklam dayatarak ve reklamların sayısını arttırarak hiçbir şey elde edebileceklerini düşünmüyorum.
İnsanların birçoğu eminim ki YouTube'dan giderek uzaklaşacaktır. Şunu eklemeden de geçmek istemiyorum. YouTube'un bugüne kadar test etmiş olduğu tüm gelişmeleri dünyaya açarak hiçbir şekilde geri adım atmadı. Tabi bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz nedir? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.